Ve sırada yapı sektöründe yer alan ve uzun yıllardır da başarısına başarı katan bir inşaat firması var sırada. Hep birlikte izliyoruz. Şehrin Nabzı ekibi olarak Öztaş Yapı Dekorasyon firmasına konuk oluyoruz. Ve yanımızda İsa Bey var. Merhaba İsa Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
İsa Öztaş, bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. Yaklaşık yirmi yıldır inşaat sektöründe dekorasyon üzerine faaliyet göstermekteyiz. iki yıldır şu anki bulunmuş olduğumuz iş yerimizde hizmet vermekteyiz. Ama e, ticari ve e, işe başladığımız süre yirmi yıldır sektör içerisindeyiz. Ve yaklaşık beş yıldır gergi tavan mesleği üzerinde barisol gergi tavan uygulamaları yapıyoruz. Ve aynı şekilde e, mutfak tezgahı arası cam panelleri ve üç boyutlu zemin kaplamaları ile ilgili hizmet vermekteyiz.
Kaç kişilik bir ekibiniz var?
Toplamda altı kişilik bir ekibimiz var. Bunun üç tanesi montaj teknik elemanlarımızdan oluşmakta. Geri kalan diğer üç kişilik de grafiker ve baskı makinemizdeki elemanlarımız.
Peki bu sektördeki diğer firmalardan sizi ayıran özellikler neler?
Yani yapmış olduğumuz işi her daim birinci sınıf malzemelerden ve birinci sınıf işçiliklerden kullanmak taraftarı olduğumuz için ve her zaman için A kalite hizmet verme anlayışı prensibi içerisindeyiz.